Sosyal Bilgiler Akademisi kanalına hoş geldiniz çocuklar. Ben Sosyal Bilgiler Öğretmeniniz Funda Başak. Bugün de size meridyenleri anlatacağım. Hemen konuya devam ediyorum. Meridyenlerden bahsedecek olursak bir kutup noktasından diğer kutup noktasında kadar uzanan, aynı zamanda da bir saniye. Evet, birleşen, bakın bir kutup noktasından diğer kutup noktasına uzanıyor ve buralarda birleşiyorlar. Bu yarım çemberlere biz meridyen diyoruz. Meridyenler boyuna çizgilerdi, değil mi? Boyuna çizgi ama paraleller enine çizgilerden oluşuyordu. Evet, bir kutup noktasından başlıyor, diğer kutup noktasında birleşiyorlar. Bunu unutmuyoruz. Meridyenler boyuna çizgilerde arkadaşlar. Evet, az önceki gösterdiğimiz meridyenlerin bir diğer büyütülmüş, resmedilmiş şekli de yine karşınızda. Meridyenlerden bilgi vereceğimiz en önemli nokta başlangıç meridyeni. Aynı ekvator gibi düşünün. Ekvator gibi. Bu da 0 dereceyle başlıyor. Evet, başlangıç meridyeni 0 derece, tıpkı ekvator gibi. Aynı zamanda da Londra'nın, İngiltere'nin başkenti değil mi Londra? Evet, bunu da genel kültür bilgisi yapalım kendimize. İngiltere'nin başkenti Londra'nın Greenwich kasabasında bulunan Greenwich rasathanesinden geçtiği için başlangıç meridyenin adı Greenwich olarak kabul ediliyor. Evet, başlangıç meridyeni 0 derece, unutmuyoruz. Başlangıç meridyeninin adı Greenwich. Neden Greenwich'miş? Çünkü İngiltere'nin başkenti Londra'da da bulunan Greenwich kasabasındaki Greenwich rasathanesinden adını aldığı için. Meridyenlere baktığımızda, evet, meridyenlere baktığımızda şimdi başlangıç meridyenini görüyorum, değil mi? Başlangıç meridyeni kaç dereceydi? Aferin size, 0 dereceydi. Adı neydi? Aferin size, Greenwich'ti. Peki bu Greenwich ne yapıyor? Bu da dünyayı ikiye ayırıyor. Tıpkı ekvator gibi, ama ekvator enine bölmüştü. Bu da boyuna bir hayali çizgi. Şimdi bu da ikiye ayırdı. Baktığımızda bir sağ taraf var, bir de sol taraf oluşmuş. Ekvatorda nasıldı? Bir kuzey vardı, bir de güney vardı bizim için. Ama burada bir doğu, yani bir de batı küre var. Evet, baktığımız zaman demiştim ya size, Kutup noktalarından başlayıp aşağıda birleşiyorlar diye. Evet, şimdi aynı zamanda bu hayali çizgiler doğu yarımküre ve batı yarımküre olarak da iki taraflı şekilde karşımıza çıkıyor. Ve bunlar toplam kaç tane biliyor musunuz? Tam 180 artı 180 eşittir 360 olmak üzere toplam 360 tane meridyen yayına sahipler. Evet, meridyenler neydi? Greenwich dünyayı ikiye ayırmıştı ama doğu ve batı şeklinde. Doğuda 180, batıda 180, toplam 360 tane meridyen yayı varmış. Ancak bilmemiz gereken bir diğer noktada ardışık, yani ard arda gelen, ard arda gelen, ard arda gelen, peş peşe yani olan bu iki meridyen arası, bakın şu iki meridyen arası yalnızca ekvatorda 111 kilometre. Yalnızca ekvator üzerinde 111 kilometre. Bunu unutmuyoruz. Sadece burada 111 kilometre. Şimdi bir baştan alalım. Bu başlangıç meridyenin adı neydi? Greenwich. Nereden alıyordu adını? İngiltere'deki Greenwich kasabasından. Güzel. Evet. Peki kaç dereceydi? 0 derece. Ne yapıyordu? Doğu batı olarak dünyayı ikiye ayırıyordu. Doğuda 180, batıda 180 ve toplam 360 tane. Bakın sayıları da çok fazla. Çok kalabalık bir aile meridyenler. Evet. Bilmemiz gereken bir diğer noktada peş peşe gelen bu meridyenlerin arası yalnızca, yalnızca ekvatorda 111 kilometre. Bir şey daha bilmemiz gerekiyor. Yerel saat hesaplamaları yapabilmemiz için ilerleyen zamanlarda bizim için önemli. İki meridyen yayı, yani şurası, burası, işte ne bileyim şurası arasındaki zaman farkı. Meridyenler bizim saat hesaplamalarımızda önemli ya, zaman hesaplamalarımızda önemli ya, aralarında her zaman kaç dakika zaman farkı varmış? Tam 4 dakika. Birbirlerine 4 dakikalık bir mesafeleri var sadece. Güzel.
Türkiye, peki Türkiye Greenwich'in doğusunda mıdır, batısında mıdır? 26 derece ve 45 derece meridyenlerini düşündüğümüzde biz doğuda kalıyoruz. Hemen bakalım. Bakınız. Şimdi 26 doğu diyor, 45 doğu diyor. Evet, sağ tarafa doğru sayılar artış gösterdiği için, yani Greenwich'e göre sağ tarafa doğru sayılar artıyorsa ne demiştik? Doğudayız demiştik. 26, 45 sağ tarafa doğru sayılar arttığı için biz doğu yarımküredeyiz. Ancak ne demiştik paralelleri anlatırken? Ekvatordan, yani başlangıç paralelinden yukarıya doğru çıktığımızda sayılar artıyorsa da kuzey yarımkürede olduğumuzu kanıtlıyoruz demiştik. Yani biz hem dünyada doğu kürede ve kuzey yarımkürede yer almaktayız. Evet, Türkiye Greenwich'in doğusunda, bakın doğu bizim için önemlidir. Güneşin doğuşu, batışı, bütün verimlilik, her şey bizde. Biliyorsunuz ki güneş doğudan doğar, verimlidir. Bizim için berekettir. Doğu yarımkürede bulunan Türkiye az önce de bahsettiğim gibi 26 derece ve 45 derece doğu boylamları arasında yer alıyor. Evet, bakın Türkiye'nin konumuna. Türkiye'nin konumu, evet, doğu boylamında konumlandırdığımızda doğuda 26 derece 45 derece doğu. Bu sayıları da unutmayın. Bu sayıları bilin, önemli çünkü. Yani ben bunu ezberlesem ne olacak demeyin. Bu her yerde karşınıza çıkar. Evet, ekvatordan yukarı çıktıkça sayılar artıyor. 36, 42 diyor. Evet, kuzey yarımkürede olduğumuzu kanıtlıyor ve başlangıç meridyeninden doğru saydığımızda sağ tarafa doğru da sayılarımız arttığı için doğu yarımkürede olduğumuzu biliyoruz çocuklar. Evet, bugünkü konumuz bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Bol bol konu tekrarı yapın. Bol bol videomuzu izleyin. Gerçi bu videodan sonra konu tekrarına pek ihtiyacınızın olacağını düşünmüyorum ama kendinize çok iyi bakın. Derslerinizde başarılar dilerim arkadaşlar.